Evet arkadaşlar, bugün e, en son evreye kadar bütün arabamı yaptım. Görüyorsunuz. Öyle. Daha önce zaten şunları yapmıştım ama şu kapılar, koltuklar, bagaj. Ee, şurada bak, şurada tekerler. Şurada ve şurada. Burada benzin ve şey kaput açma şeyleri var. Tuşları var. Kaputun içine motor koymuştum. Motor da bu oldu. Şu fren, şu gaz. Pardon, bu gaz fren. Direksiyonumuz falan. Şimdi binince nasıl bir hissiyat olduğunu da sizlere çekmek istiyorum. Benim fazlasıyla zamanımı aldı. Şöyle nasıl yap konumlandırayım kamerayı. Bir dakika. Kusura bakmayın, kamera düştü. Dur. Bir dakika, direksiyonum koptu. Bir saniye. Bu video biraz sıkıntıya gidiyor gibi. Ama neyse, yine de hiç olmadı. Şey yaptıklarım beğenmeyi unutmayın. Şöyle. Hmm. Şimdi size yapım aşamasını da anlatayım. Bu çok çok zaman. Vitesi ben yapmıştım. Direksiyon falan bunları yapmıştım ben daha önce. Buraya bantladım işte. Şunları koydum. Bakın bunu yaptım. Bunu yapmam bir beş dakika sürdü. Bunu da bir dakika desek altı. Bu da iki üç dakika. Neyse bir on dakika. on bir, on iki, on iki, on beş, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz diye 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 yaklaşık yarım saat falan, hatta bile fazlasını buldu. Ama gerçekten gerçek araba gibi oldu. Hatta ineyim şöyle bir dakika. Aman aman aman. Şöyle şuradan da çekeyim arabamı.
Yani ev eğer genelde hep böyle evdesiniz zaten. Çok da dışarı çıkıp gezebilecek zaten hava falan da değil. Evde sıkılırsanız benim gibi böyle bir araba yapabilirsiniz. Tamamen yerli ve milli, yani her şey, yani şu yastıklar falan her şey yerli ve milli olarak, yani bu TOGG otomobilimizden sonra B M W otomobilimiz <laughs> yerli ve milli şarkısı acaba çıkar mı? Merak ediyorum. Şöyle arkasını da bir çekeyim. Bir dakika. Bagaj. Şöyle. Hatta size şimdi bir hafif hafif canlandırayım. Yani canlandırabildiğim kadar. Bir dakika şuraya koyayım. Şimdi böyle yastıkları şuradan aldım. Şuralara koydum. Daha sonra şunu, şunu şuraya koydum. Direksiyonu zaten buraya koydum. Buraya da bir yastık koydum. İşte şunu şuraya, bir dakika motoru göstermem lazım. Bir dakika. Ay bismillah. Açtık kaputumuzu. Hemen motorumuzu da bir göstereyim şöyle. Motorumuz da böyle. Kapattık. Motorumuz burada. Tekerler. Bunu buradan aldım, buraya koydum. Bunu destekçi olarak koydum. Bunu e, ben depo kapağı ve kapı açma şeyleri diye koydum. Burada zaten saatimiz, görüyorsunuz, dijital saat. Radyomuz, şeyimiz. Bir dakika. Şöyle. Şöyle bir görüntü oluştu. Buradaki yastıkları aldım buraya koydum, aldım buraya koydum. Ama arabayla da gerçekten oynaması çok zevkli. Hatta kamerayı şuraya koyayım. Ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız şimdi. Haydi bismillah. Gördüğünüz gibi böyle arabayla oynaması da epey zevkli. Bunu zaten yapım aşamasını şey, videoyu çekmiştim zaten. Ee, umarım videomu beğenirsiniz. Hatta navigasyonumuzu da bir göstereyim. Bir dakika. Bir dakika. Şöyle.
<coughs> Pardon. Şöyle şuradan çekeyim. Her şey daha net gözüksün. Şöyle. Arka koltuğumuz falan da var. Evet arkadaşlar. Siz bu araba hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz de yorumlarınızı, fikirlerinizi paylaşın. Buraya plaka şunu koydum, şunu koydum falan. Bunları da yapmıştım. Buraya yapıştırdım. Buraya tekerler falan. Yine aslında uğraştırdı biraz ama gerçekten eğlenceli bir araba oldu. Belki de en güzel arabalarımız. Belki de en güzel araba bu oldu. Bu araba için bir, bir bin like gelirse devamını sizlerle paylaşırım. Umarım peki. Şöyle arabamızı da göstereyim. Şu kadar uzaktan. Şurada biliyorsunuz eski direksiyon setim. Rahmetli resmen. Bakın görüyorsunuz burası. Ee, gitmişti burası. Tamamdır. Ben şimdi videoyu kapatıyorum. Bay bay. Hepiniz. Görüşürüz.